Selamün aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kıymetli izleyiciler. Tarihi ve İslami anlatımlarıyla gönüllerde yer edinen kanalınız Kuruluş Sultanlara hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Kuruluş Osman dizisinde yer alan Halime karakterinin gizemli ve duygusal hikayesini ele alacak ve bu karakterin tarihsel dayanaklarını birlikte inceleyeceğiz. Tarihi kaynaklardan öğrendiğimize göre Osmanlı Devleti'nin aziz kurucusu Osman Gazi'nin sekiz oğlu vardı. Osmanlı'nın ikinci padişahı olacak olan Orhan Bey, bilgeliği ve takvasıyla bilinen Alaeddin Paşa, Çoban Bey, Pazarlı Bey, Hamit Bey, Melik Bey, bazı kaynaklarda geçici isim olarak yer alan Fülan Bey ve ismi pek bilinmeyen bir diğer oğlu. Bu oğullarının yanında çoğu tarihçiye göre Osman Gazi'nin bir de kızı vardı ve adı Fatma Hatun'du. Ancak onun hayatına dair ayrıntılı bilgiler elimizde bulunmamaktadır. Kuruluş Osman dizisinde ise Halime adında farklı bir kadın karakterle karşılaşıyoruz. Bizanslılar tarafından yetiştirilen fakat daha sonra İslam kimliğine ve Kayı Obası'na kavuşan cesur bir genç kız olarak tasvir ediliyor. Tarihi belgelerde Halime'nin Osman Gazi'nin kızı olduğuna dair herhangi bir kesin bilgi olmasa da bazı tarihçiler bu karakterin Osman Gazi'nin torunlarından birinden, belki de Savcı Bey'in kızından esinlenerek yazıldığını öne sürmektedir. Dizide Savcı Bey, Osman Bey'in oğlu değil, kardeşi olarak gösterilmiştir. Ancak senaristler farklı tarihi unsurları harmanlayarak Halime karakterini oluşturmuş olabilir. Halime'nin hikayesi Bizans kültüründe büyümüş olsa da İslam'a kavuşarak hak yola yönelmesini konu alır ve bu da bize Allah'ın merhamet ve hidayetini hatırlatır. Nerede doğarsak doğalım, hangi ortamda büyürsek büyüyelim, Allah'ın nurunun kalplere ulaşabileceğini gösterir. Nitekim Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. Şüphesiz ki Allah iman edenleri dosdoğru yola iletir. Hac Suresi elli dördüncü ayet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmuştur. Kim ilim öğrenmek için bir yola koyulursa Allah ona cennet yolunu kolaylaştırır. Sahih Müslim. Halime'nin hikayesi ister kurgu, ister tarihten esinlenilmiş olsun. Kimlik, iman, fedakarlık ve zorluklar içinde inancını koruma mücadelesini temsil eder. Bu da Osmanlı'nın temellerini atan ve Müslüman ümmetin gücünü oluşturan değerlerin ta kendisidir. Böyle karakterler aracılığıyla, dramatik de olsa bizlere İslam tarihimizin zenginliği ve Allah'a samimi dönüşün kıymeti hatırlatılmaktadır. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer bu anlatımdan faydalandıysanız lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve yorum kısmına düşüncelerinizi yazın. Sizce Halime tamamen kurgusal mıydı yoksa tarihte unutulmuş gerçek bir kişiden mi ilham alındı? İzlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Rabbim bizleri hakikate ulaştırsın ve faydalı ilimle rızıklandırsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, İslami kimliğinize sıkı sarılın. Allah'a emanet olun. Allah hafiz.